Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kosinüs teoremini işleyeceğiz. Kosinüs teoremi hem trigonometride hem de geometride sık olarak kullanıldığı için bizim için çok önemli. Arkadaşlar kosinüs teoremi üçgenin kenar uzunlukları arasındaki bir bağıntıyı verecek bize. Yani biz kosinüs teoremini kullanarak kenar uzunluğu hesaplayacağız arkadaşlar. Peki bu kenar uzunluğunu nasıl hesaplayacağız? Örneğin arkadaşlar buradaki A B C üçgeninde herhangi bir kenarı alalım. Yani şurayı alalım mesela A'yı. A'nın karesi arkadaşlar diğer ikisinin kareleri toplamı, yani A'nın karesi B kare artı C kare eksi diğer iki kenarların uzunlukları çarpımı çarpı iki, yani iki çarpı B çarpı C çarpı A'nın karşısındaki açı, yani A açısının kosinüsüyle bulunur arkadaşlar. Yani buradan ne elde ettik biz? A kare eşit B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kos alfa. Bu arkadaşlar bütün kenarlar için geçerlidir. Örneğin şurası için alırsak ne olacak artık? Diğer ikisinin kareleri toplamı A kare artı C kare eksi iki çarpı diğer ikisi iki çarpı A çarpı C çarpı bunun karşısındaki açı arkadaşlar kosinüs B olacak. Aynı şekilde C için de geçerli olacaktır bu bağıntı. Şimdi arkadaşlar bakın bu bağıntının nereden geldiğini bilmek bizim için önemli. Bir onu gösterelim. Nereden gelir bu bağıntı? Dikkat edelim arkadaşlar, soruların çözümlerinde de zaten bu ispat yöntemini kullanarak birçok soruyu çözebileceksiniz. Örneğin şunu hesaplayabilmek için arkadaşlar şuradan ben bir dikme çiziyorum. Şurası dik olsun diyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya H diyeyim ben. Şuraya da K diyeyim arkadaşlar. Tüm kenar yani A C kenarı B ise şurası artık arkadaşlar şuraya bakın T diyeyim. Ee, buraya tamamı B idi. K'sı buradaysa arkadaşlar şuraya B eksi K kalacaktır. Şununla işim gitti. Peki şimdi ne yapacağız? Dikkat edelim. Şurada arkadaşlar bir Pisagor bağıntısı uygulayalım. Bakın şurada şu dik üçgende A B T üçgeninde ne olacaktır? C kare eşit H kare artı K kare olacaktır. Tamam. Bu bir. Bu elimde dursun. Şimdi bir de burada uygulayalım arkadaşlar. A kare neye eşit olacak? A kare eşit H kare artı B eksi K'nın karesi olacaktır. Bu da tamam. Şimdi şunu açmaya başlıyorum arkadaşlar. Dikkat edin bakın. A kare eşit H kare artı B eksi K'nın açılımı nasıldır arkadaşlar? Birincinin karesi B kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki B K artı ikincinin karesi. Ne olacak arkadaşlar? K kare olacak. Peki şimdi şuradan H kareyi çekiyorum. H kareyi çekelim arkadaşlar buradan. Ne olacaktır? C kare eksi K'nın karesi eşittir H kare olacaktır değil mi? Bu K kareyi diğer tarafa attık. Şimdi H kare yerine yazarsak A kare eşit Ne olacak arkadaşlar? H kare yerine C kare eksi K kare yazıyorum. C kare eksi K kare artı B kare eksi iki B K artı K'nın karesi yapacak. Bakın artı K kare ile eksi K kare birbirine götürecek. Şurada şöyle bir bağıntı kaldı arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edin. K'dan da kurtulacağım değil mi arkadaşlar? K'dan nasıl kurtulabilirim? Şuradan kosinüsle kurtulacağım. Kosinüs neydi arkadaşlar? Komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. Şu üçgende kosinüs yazarsak yani kosinüs A ne olacak arkadaşlar buradan? K bölü C olması gerekiyor. Peki K ne yapacak arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapalım. K eşittir C çarpı kos A yapacak değil mi? C çarpı kosinüs pardon kosinüs A yapacak arkadaşlar. Şimdi bunu da yerine yazıyorum bakın çok dikkat edelim. Şuraya deva şuraya yazalım. A kare eşit C kare artı B kare eksi iki B çarpı. Şuraya K yerine yazıyoruz arkadaşlar. C çarpı kosinüs A yazıyoruz değil mi? Kosinüs A. Bakın arkadaşlar şuradaki bağıntı ne olmuş oldu? Elde edilmiş oldu. Yani kosinüs teoreminin mantığı neymiş arkadaşlar? Şuradan bir dikme çizerek iki tane Pisagor bağıntısı yaparak bu işi bitireceğiz. Yani bazı kosinüs teoremiyle çözebilecek olduğumuz soruları da bu şekilde arkadaşlar dikme çekerek rahatlıkla çözebilirsiniz. Şimdi gelelim bunların uygulamalarına. Şekilde verilenlere göre demiş, x sorulmuş bizden arkadaşlar. Bakıyoruz A B dört santimetre, B C üç santimetre olarak verilmiş. Şurada bir de altmış derecelik açımız var. Hemen arkadaşlar kosinüs teoremini uygulayalım. Ne diyeceğiz? X kare eşit dördün karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı dört çarpı üç çarpı kos altmış. Kos altmış nedir arkadaşlar? bir bölü iki. Şimdi ne yapalım? Bakın sadeleştirmeleri yapalım. Şurada sadeleştirelim arkadaşlar. Burada iki kaldı. X kare ne yapacak buradan? dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz eksi iki çarpı iki dört. üç ile çarparsak ne yapacak arkadaşlar? on iki yapacak değil mi? Peki x kare buradan ne yapar? on iki, on altı ile dokuzu topladık yirmi beş. on ikiyi çıkarırsak on üç yapacak değil mi arkadaşlar? Her iki tarafın karekökünü alalım. X eşittir karekök on üç olması gerekiyor. Bakın burası neymiş arkadaşlar? Karekök on üçmüş. Peki bakın bu neydi arkadaşlar? Kosinüs teoremiyle bu, bu soruyu çözmek. Peki kosinüs teoremi kullanmasam çözebilir miyim? Çözerim arkadaşlar. Hemen buradan bakın bir dikme çekerim. İşin mantığını iyi bir anlayalım. Şurası otuz derece değil mi? otuz altmış doksan üçgenini gördün. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. Şu gitti artık. Şuraya ne kaldı? bir. Ee, otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı kök üç katı iki kök üç. Yap şurada bir Pisagor bağıntısı. Bakın hemen yapalım. Ne olacak? X kare eşit birin karesi bir artı iki kök üçün karesi ne yapacak arkadaşlar? on iki. X kare buradan yine ne yapıyor bakın? on üç çıkıyor. Her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir karekök on üç yine çıkacaktır arkadaşlar. Yalnız bazı, yani her zaman şuradaki dikmeyi çekmek işimizi çok kolaylaştırmayabilir. Kosinüs teoremini kullanırsak bizim için iyi olacak arkadaşlar.
Evet, geçtik bir sonrakine. Şekilde verilenlere göre diyor A B yani X bizden istenmiş arkadaşlar. Peki şimdi ne yapabiliriz? Şurada iki tane üçgenimiz var değil mi? Şunun kenar uzunluklarına bakalım. beş, beş, altı, şurası on, şurası sekiz. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda sizden istenen şudur. Şuradaki üçgenden kosinüsü çekersiniz çünkü bakın şu açı ile şu açı ters açı değil mi? Şuradaki üçgenden kosinüsünü bulursunuz bu açının. Daha sonra bu üçgende uygulayarak arkadaşlar kosinüs teoremini şuradaki x'i bulacaksınız. Sizden istenen bu. Peki bunu nasıl yapacağız hocam? Şunu kapattım. Şurada ilk önce kosinüs hesaplayacağım. Peki kosinüs hesaplayacağım ama ne yapabilirim? Uzun uzun kosinüs hesaplayayım mı? Yoksa şuradaki ikizkenar üçgeni kullanayım mı? İkizkenar üçgeni kullanalım arkadaşlar. Bakın ikizkenar üçgeni kullanıyorum. Dikmeyi indirdiğim zaman neydi ikizkenar üçgende? Ee, ikizkenar üçgende yüksekliği indirirsek aynı zamanda açıortay ve kenar ortay olacaktı. O zaman şu altıyı ne yapacağız artık? üç üç olarak paylaştıracağız. Hatta bakın üç, dört, beş, şurası da dört yapacaktır. Buna göre hesaplamalarımıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz bir bakalım. Kosinüsü şuradan çekelim arkadaşlar. Şu açının kosinüsü nedir? Komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. O zaman şurasını arkadaşlar ne, ne diyelim? Kosinüs C diyelim. Ne olacak arkadaşlar? Ee, komşu dik kenar uzunluğu üç bölü hipotenüs uzunluğu beş. Kosinüs C'yi çektik. Neymiş? üç bölü beş. Şimdi burada uygulayalım arkadaşlar. Ne diyeceğiz kosinüs teoremi için? X kare eşit onun karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı on çarpı sekiz çarpı kosinüs C. O da neymiş? üç bölü beş. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapalım. beşe böldüm bir, beşe böldüm ikidir değil mi arkadaşlar? X kare ne yapacak buradan? Ee, onun karesi yüz artı sekizin karesi altmış dört eksi şuradaki çarpma işlemini yapalım arkadaşlar. iki çarpı iki dört. sekiz ile çarparsam otuz iki. üç ile çarparsam ne yapacak? doksan altı yapıyor arkadaşlar. X kare değerini buradan ne olarak bulacağız? yüz altmış dört ile topla yüz altmış dört eksi doksan altı olarak bulacağız arkadaşlar. X kare de ne yapacaktır? yüz altmış dörtten doksan altıyı çıkarırsak ne yapıyor arkadaşlar? altmış sekiz yapıyor değil mi? O zaman her iki tarafın karekökünü alırsak x eşittir karekök altmış sekizmiş arkadaşlar. Yani şurası ne olmuş? Karekök altmış sekiz olmuş artık. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu tip sorularla karşılaştığınızda yapmanız gereken şurada verilen üçgenden şu ters açılardan birisinin kosinüsünü çekeceksiniz. Diğer tarafta yerine yerleştirerek arkadaşlar verilmeyen kenar uzunluğunu bulacaksınız artık. Evet, geldik buraya. Şekilde verilenlere göre A C yani şurası isteniyor arkadaşlar yine bizden. Bakalım neler var elimizde. Şurası üç santimetre, üç birim, bir birim, iki, bir de yedi birimlik kenarlar var arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz bakın dikkat edin. Şuradaki arkadaşlar B açısı şu açı şuradaki Kosinüs teoremi için uygun bir açı arkadaşlar. Neden uygun bir açı? Çünkü ilk olarak benim kosinüsünü, yani şu açının kosinüsünü hesaplamama yetecek bir dik üçgen var arkadaşlar burada. O yüzden hemen kosinüs B'yi hesaplıyorum bakın. Kosinüs B nedir arkadaşlar? Kosinüs B komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. O da nedir bakın? iki bölü üç. Tamam mı arkadaşlar? Kosinüsü hesapladım. Şimdi ne yapacağım? Büyük üçgendeki kosinüs teoremini uygulayacağım. Yani şu üçgendeki. Ne olacak bakın, x kare eşit. Şu kenarın uzunluğu arkadaşlar üç burada, bir de burada dört. dördün karesi. Artı şurası arkadaşlar yedi, iki daha dokuz, dokuzun karesi. Eksi ne olacak arkadaşlar? iki çarpı dört çarpı dokuz çarpı ne olacak? iki bölü üç olacak. Güzel. Şimdi buradan ne yapalım? Sadeleştirmeler var. Sadeleştirmeyi yapalım arkadaşlar. Şurada bakın üç kalıyor. Tekrar yazıyoruz. X kare eşit. dördün karesi ne yapacak arkadaşlar? on altı. Artı dokuzun karesi seksen bir. Eksi şuradaki çarpmayı yapalım. iki çarpı dört sekiz. üç ile çarparsam yirmi dört. iki ile çarparsam kırk sekiz yapacak arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. X kare eşit. on altı ile seksen biri toplayalım. Ne yapacaktır arkadaşlar? doksan yedi değil mi? Eksi kırk sekiz yapacak. X kare değeri buradan ne yapar? doksan yediden kırk sekiz çıkaralım hemen. kırk dokuz değil mi arkadaşlar? kırk dokuzmuş. Her iki tarafın karekökünü alalım. X'i buradan ne olarak bulacağız? yedi olarak bulacağız. Demek ki arkadaşlar A C kenarının uzunluğu yedi birim olacakmış. İşte bu kadar. Evet, devam ediyoruz. Şekilde verilenlere göre diyor arkadaşlar B C bizden istenmiş. Kaç santimetredir diyor. Peki arkadaşlar şimdi bakalım. Yine hemen kosinüs teoremini uygulayabiliriz değil mi? O zaman ne diyeceğiz? A'nın karesi eşittir diyeceğiz. dördün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı dört çarpı iki çarpı kosinüs yüz yirmi. Şimdi ilk önce arkadaşlar kosinüs yüz yirmiyi bir hatırlayalım. Şimdi birim çemberi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yüz yirmi derecelik bir açının kosinüsünü nasıl hesaplıyordum ben? Onu bir hatırlatalım. Arkadaşlar yüz yirmi dereceyi şöyle gösterecek olursak şöyle bir yer olacak değil mi? Şurası bakın yüz yirmi derece. Şimdi yüz yirmi derecedeki kosinüsü hesaplayabilmek için arkadaşlar ben yüz seksen eksi yüz yirmiden şurası ne yapacak? altmış derece. altmış derecenin kosinüsünü hesaplayacağım. Yalnız bakın kosinüs x ekseni üzerinde artık negatif bölgeye düşeceğim, düşeceği için geniş açıdaki kosinüs değerini ne yapacağız arkadaşlar? Negatif olarak hesaplayacağız. Yani kosinüs altmışın başına eksiği koyduğumuzda kosinüs yüz yirmiyi buluruz arkadaşlar. İşin özeti bu. Şimdi ne yapacağız peki? O zaman kosinüs altmışın önüne eksiği koyacağız dedik değil mi? Kosinüs altmış neydi arkadaşlar? Kosinüs altmış derece eşittir bir bölü iki idi. O zaman kosinüs yüz yirmi derece eksi bir bölü iki yapacak arkadaşlar. Peki şimdi bunu tekrar uyguluyoruz. Neredeydik? Buradaydık. O zaman artık buraya eksi bir bölü iki yazacağız arkadaşlar.
Devam edelim. A kare eşittir dördün karesi on altı artı ikinin karesi dört. Şimdi arkadaşlar bakın. E, şurası eksi çıkacak değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için ben bunların hepsini artıya çeviriyorum. Tamam. Şimdi bir de sadeleştirme yapalım. Şunda şu gidecek. iki çarpı dörtten ne yapacak arkadaşlar artık burası da sekiz yapacaktır. Devam edelim. A kare eşittir ne olacak buradan? Ee, on altı, dört daha yirmi, sekiz ile toplarsam yirmi sekiz yapacak arkadaşlar. Her iki tarafın karekökünü alırsak A eşittir buradan karekök yirmi sekiz. Hemen yirmi sekiz arkadaşlar asal çarpanlarını ayıralım. ikiye böldüm on dört, ikiye böldüm yedi, yediye böldüm bir. İki tanesi bir tane olarak dışarıya çıkacağı için A değeri iki kök yedi yapacaktır arkadaşlar. Bakıyoruz nerede? Şöyle iki kök yedi olarak buluyoruz. Tamam. Yani arkadaşlar burada öğrendiğimiz şey şu. Eğer açı yüz yirmi, e, pardon, eğer açı yüz, e, özür dilerim. Eğer açı doksan dereceden büyükse arkadaşlar yüz seksenden çıkararak kosinüsünü hesaplıyoruz ve başına arkadaşlar eksi koyuyoruz. Tamam. Evet, devam edelim. Şekilde verilenlere göre A C yani X bizden istenmiş arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz bir bakalım. Şuradaki arkadaşlar A E üç, E B üç, B C beş, şuradaki B D beş olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan kosinüs teoremi yazmam gerekiyor değil mi? Şu açıyı kullanarak. Peki bu açının kosinüsü şu anda var mı? Yok. Ama arkadaşlar dik üçgene dikkat ederseniz dışındaki açının kosinüsü var. Doğru değil mi? Yani şu açının kosinüsü var bende. Bu açının kosinüsünü nasıl bulabilirim? Mesela şurada kosinüs B diyelim arkadaşlar. Ne yapacaktır? Komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğu. üç bölü beş. Ama ben kullanırken arkadaşlar yüz seksen eksi B, hani biraz önce yapmıştık ya. Şuradaki yüz seksen eksi B'yi kullanacağım için ben kosinüsü kullanırken arkadaşlar bunun negatiflisini kullanacağım. Yani eksi üç bölü beşi kullanmak zorundayım. Tamam mı arkadaşlar? Bu tamamsa hemen işlemlere başlıyoruz artık. Ne yapıyoruz bakın, x kare eşittir diyoruz. Şurası ne arkadaşlar? beş. beşin karesi artı şurası altı. altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı ne olacak arkadaşlar artık bakın. Eksi üç bölü beş demiştik oraya değil mi? Eksi üç bölü beş. Şimdi iki eksiyi hemen artıya çevireyim. İşlemlerim kolay olsun. Şu beş ile şu beş sadeleşecek arkadaşlar. X kare buradan ne olacak? beşin karesi yirmi beş artı altının karesi otuz altı artı ne oluyor arkadaşlar? Bakın iki çarpı altı on iki. üç ile çarparsam otuz altı yapacaktır. X kare değeri buradan ne yapar arkadaşlar? otuz altı otuz altı ne yapar? yetmiş iki. yirmi beş ile toplarsak arkadaşlar ne yapacaktır? doksan yedi yapıyor değil mi? doksan yedi. Her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir karekök doksan yedi olacak arkadaşlar. Şuraya hemen yazalım. Neymiş? Karekök doksan yediymiş. Tamam arkadaşlar. Yani geniş açı olursa ne yapıyorsunuz? Dar açınınkini hesaplayıp ondan sonra tam negatifini alarak bu işi çözüyoruz arkadaşlar.
Evet, geldik buraya. Bir A B C üçgeninin kenarları arasında B kare eşittir A kare artı C kare eksi e, kare, karekök üç A çarpı A çarpı C bağıntısı vardır. Buna göre B açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş arkadaşlar bize. Şimdi şu bağıntı varmış. Şuraya ben alayım arkadaşlar onu. Şimdi bu bağıntı varmış. Peki bizim kendi bildiğimiz bağıntı neydi? B kare eşittir diğer ikisinin kareleri toplamı A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs neydi arkadaşlar? B'ydi değil mi? Şu bizim normal kendi bağıntımız. Şimdi bu iki bağıntının arasındaki ilişkiye bakalım arkadaşlar. B kare B kare, A kare A kare, C kare C kare. O zaman şu kısımlar ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Doğru mu arkadaşlar? O zaman ne diyeceğiz onun için? Kök üç çarpı A çarpı C'nin iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs, şöyle gösterelim. Kosinüs kosinüs B'ye eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu eşitliğin gerçekleşebilmesi için her iki tarafı A'ya böl, bunlar gitti. Her iki tarafı C'ye böl, bunlar da gitti. Her iki tarafı arkadaşlar ikiye bölersek, ikiye bölersek ne olacaktır bakın. Şunlar da gidecek. Kosinüs B değeri arkadaşlar buradan kök üç bölü iki olarak bulunacaktır. Şimdi kök üç bölü iki tanıdık mı? Tanıdık arkadaşlar. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Hemen bir otuz altmış doksan üçgeni çiziyorum ben. otuz derece, altmış derece, doksan derece. otuzun karşısına bir demiştik. altmışın karşısına kök üç, doksanın karşısına da iki demiştik arkadaşlar. Hangi açının bakın kosinüsü kök üç bölü iki? Dikkat edelim arkadaşlar. otuz derecenin kosinüsü komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğundan kaçtır arkadaşlar? Kök üç bölü ikidir. O zaman kosinüs otuz derece kök üç bölü iki ise benim demek ki diyorum B açım neymiş arkadaşlar? otuz derece olacakmış. Demek ki B açısı için ne diyoruz arkadaşlar? otuz derecedir diyoruz artık. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.